Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Borsa İstanbul'dan ve paradan, ekonomiden haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet, Kamu Aydınlatma Platformu haberiyle karşınızdayız. Bugün Şişecam'ı gördünüz arkadaşlar. Şişecam yüzde dördün üzerinde bir gelir elde etti. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi özel durum açıklaması. İnanılmaz bir yatırım kararı var ve büyü-, büyümeye devam ediyor Şişecam. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, özet bilgi: Mersin Tarsus yeni buzlu cam fırını ve enerji camı işleme kapasiteli yeni hat yatırımı. Evet, güncelleme bu haber arkadaşlar. Düzeltme değil. İlk açıklaması yedinci ayın yirmisi iki bin yirmi iki ertelenmiş bir açıklama ama hayır. Yönetim kurulumuzun on iki on dokuz iki bin yirmi iki tarihli toplantısında yedinci ayın yirmisi iki bin yirmi ikide kamuoyuna duyurulan yüz seksen bin ton yıl üretim kapasiteli buzlu cam fırını ile yirmi milyon metrekare yıl işleme kapasiteli enerji camı hattı yatırımlarında kapasite artışları kararı alınmıştır. Şişecam'ın hızla büyüyen Türkiye enerji camları pazarında liderlik pozisyonunu desteklemesi, ihracat kabiliyetini arttırması, yüksek kapasitenin sağlayacağı maliyet avantajlarıyla yurt içi ve uluslararası pazarlarda rekabetçi pozisyonunu güçlendirmesi hedefleriyle Mersin Tarsus'ta hayata geçirilecek buzlu cam fırını yıllık üretim kapasitesinin iki yüz kırk dört bin tona ve enerji camı hattı yıllık işletme kapasitesinin yirmi altı nokta altı milyon metrekareye yükseltilmesi hedeflenmektedir. Bu yatırımlar sonucunda Şişecam'ın Türkiye'de kurulu buzlu cam üretim kapasitesinin iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle üç yüz yirmi dört bin ton yıla ulaşacağı, kapasite artışları neticesinde yenilenmiş toplam yatırım bedelinin işletme sermayesi dahil iki yüz yirmi sekiz milyon euroya yükseleceği öngörülmektedir. İlgili basın bültenini ekte kamuoyunun bilgisine sunarız diyor arkadaşlar. Aksi bir durum olduğuna tekrar bildirme yükümlülüklerinde anlatıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yüksek oranda şişe cam, e, cam üretim hatlarında artışa gidiyor ve bunlarla ilgili de zaten Türkiye'deki buzlu cam üretim kapasitesini iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle üç yüz yirmi bin, üç yüz yirmi dört bin ton ulaştırmayı ve toplam yatırım değerinde iki yüz yirmi sekiz milyon euroya yükseleceğini, e, öngörüyorlar arkadaşlar. Evet dostlar, burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.